Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu haftaki konumuz şok bir gelişme. FBI Başkanı Christopher Wray kendisi bizatihi açıklama yaptı ve dedi ki koronavirüs büyük bir ihtimalle Çin'deki bir laboratuvardan meydana gelen bir sızmayla dünyaya yayıldı. Biz tabii hem doğal afetle, doğal depremlerle hem de siyasi depremle uğraşırken dünyada bu şekilde çok önemli, inanılmaz ilgi çekici gelişmeler meydana geliyor. Öncelikle bu konu Amerikan Enerji Bakanlığı tarafından gündeme getirildi birkaç gün önce. Amerikan Enerji Bakanlığı da çok emin olmamakla birlikte kaydını düştü. Fakat Çin'deki Wuhan'daki bir biyolojik araştırma laboratuvarından koronavirüsün yayıldığına dair ellerinde göstergeler olduğunu açıkladı. Şimdi diyeceksiniz ki Enerji Bakanlığı'na ne? Enerji Bakanlığı'nın Amerika'da bu şekilde biyolojik laboratuvarlar işlettiği anlaşıldı bu açıklamadan sonra. Yani kendilerinin işlettiği laboratuvarlara benzeyen laboratuvarlardan Çin'de böyle bir sızıntı olduğunu Enerji Bakanlığı iddia etti. Bunun üzerine tartışmalar başladı. Ondan sonra da FBI Başkanı çıkıp işte bu müthiş açıklamayı yaptı arkadaşlar. Koronavirüs dünya çapında 680 milyondan fazla insana bulaşıp resmi rakamlara göre 6.8 milyondan fazla insanın ölümüne yol açtı bugüne kadar. Şimdi bizi ilgilendiren tarafı ne bu konunun? Eğer gerçekten Çin bir laboratuvarda koronavirüsü geliştiriyordu ve buradan bu virüs sızdıysa iki ihtimal olabilir. Çin bunu kasti olarak sızdırdı ya da kaza ile bu sızıntı meydana geldi. Kaza ile meydana geldiyse hadi yine bir sorun yok diyebiliriz. İşte Çin'in zaten biyolojik nükleer silahlar geliştirdiğini, geliştirebileceğini tahmin edebiliriz. Yani biyolojik silah geliştirmek ve kullanmak her ne kadar uluslararası yasaların dışında olsa da Çin'in böyle uluslararası yasalar falan çok umurunda olmayacağını tahmin edebiliriz. Ama kasti olarak bu virüs sızdırıldıysa, hatta Çin tarafından değil, Çin'in de üzerinde olan uluslararası bir takım güçler tarafından, işte uluslararası sermaye bağlantılı bazı güçler tarafından Bu virüs laboratuvarda üretilirken veya ürettirilirken oradan kasti olarak sızdırıldıysa işte o zaman burada bir dünyayı dizayn etmek üzere bir plan var demektir. Elbette salgınlar tarih boyunca doğal olarak kendiliğinden de defalarca hem de Çin kaynaklı başlamış. Yani ta Moğol İmparatorluğu zamanından biliyoruz. Ondan önceki zamanlardan biliyoruz. Çin'den çeşitli virüsler ticaret yollarıyla Avrupa'ya kadar gelmiş. O zamanki dönemde bile milyonlarca insanın ölümüne neden olmuş. Ama diyelim ki bu yüzyılda laboratuvarda üretilen bir virüs kasti olarak dünyaya salındı ve 6 milyon 7 milyon insanın ölümüne neden oldu. Ekonomi olarak bizi bu neden ilgilendirir? Şuradan ilgilendiriyor arkadaşlar. Bu virüs olayı olmasaydı büyük bir ihtimalle Amerika'da Trump seçimi kaybetmeyecekti. Yani ikinci döneminde çok büyük bir ihtimalle tekrar seçilecekti. Bu gördüğünüz tablo Reuters'ın database'inde yer alan Başkan Trump'ın onay reytinglerini gösteren bir tablo. Başkanlığının başlangıcından itibaren sonuna kadar ve şu en üstteki mor çizgi kuvvetli şekilde başkanı onaylamayanları gösteriyor ve bakın salgının ekonomiye zarar vermesinden itibaren Mart 2020'den itibaren güçlü bir şekilde başkanı onaylamayanların oranının nasıl arttığını görüyorsunuz. Şu kırmızı çizgi de başkana bir şekilde onay verenler, yani merkezde olup başkana Trump'a bir şekilde onay verenler. Bunun da hızla nasıl ekonomi virüsten etkilendikten sonra nasıl hızla düştüğünü gösteriyor. Bu iki göstergenin ardından Başkan Trump seçimleri kaybetti. Peki Trump'ın kaybetmesi için, yani bir Amerikan başkanının kaybetmesi için neden böyle kocaman bir operasyon yapılsın? Ayrıca Başkan Trump'tan madem memnun değiller, bunu mesela tek başına öldüremezler miydi de 6-7 milyon insanın canına mal olacak bir kocaman bir operasyon başlatsınlar. Trump'ı tek başına ortadan kaldırsalardı Trump bir kahraman haline gelecekti. Savunduğu görüşler daha da kuvvetlenecekti. Oysa bir salgın sırasında ne kadar başarısız olduğunu göstermek, ayrıca seçim sonuçlarını kabul etmeyip işte Ocak ayında o Amerikan parlamentosuna düzenlenen adeta bir darbe gibi düzenlenen o baskını meydana getirmek ve Trump'ı adeta bir daha fikirleriyle birlikte sosyal ölü haline getirmek aslında tabii ki böyle bir operasyonda çok daha başarılı kabul edilir. Peki Trump'ı niye bu kadar hedef aldılar? Yani uyguladığı dış politika mı vesaire mi? Hayır. Trump'ın büyük hedef haline gelmesinin sebebi dünya para sistemini değiştirmeye kalkışmış olması. Başkan Trump seçilmeden önce GQ dergisine verdiği bir röportajda aynen şöyle demişti.
Biz önceleri çok çok kuvvetli bir ülkeydik çünkü altın standardına dayalı bir ülkeydik. Altın standardı ne demek? Merkez Bankanızın kasasında bulunan altının değeri kadar ancak Amerikan doları basabileceğiniz bir standart ya da hangi ülkede uygulanıyorsa euro, lira vesaire. Bu ütopik bir düşünce mi? Hayır. Birinci Dünya Savaşı'na kadar bütün dünya zaten bu sistemi uyguluyordu. Ve o dönemde hem Amerika tarihinin en yüksek büyüme oranlarını yakalamıştı, hem dünyanın üzerinde enflasyon değil deflasyon dalgaları vardı. Yani insanlar sokağa, pazara çıktıklarında fiyatların yükseldiğini değil, aksine dönem dönem uzun süreler düştüğünü görüyorlardı. Yani çalışanların, para biriktirenlerin lehine bir sistemdi ve o dönemde bugünkü hayatımızın temellerini oluşturan birçok icat yapılmıştı. İkinci sanayi devrimi denilen dönem, yani otomobillerden uçaklara kadar birçok icadın yapıldığı, dünyanın elektrik ile tanıştığı ve elektriğin yayıldığı vesaire vesaire birçok atılımın yapıldığı bir dönemdi. Şimdi Trump buraya sadece seçimden önce, hani bu bir vaat olabilir, işte o biraz uç kabul ediliyor Amerika'da bu fikirler. O uç fikirleri işte celbetmek için, onlara hoş görünmek için böyle şeyler söyledi denilebilir. Ama başkan olduktan sonra da bu fikirlerinde devam etti ve çeşitli yerlerde verdiği konuşmalarda altın standardını yine övmeye devam etti. Ve en son fiili bir adım da attı ve Fed üyeliğine altın standardını savunan bir ekonomisti getirmeye çalıştı. Judy Shelton. Bütün merkez medya o zaman bu hanımefendiyle niye altın standardına dönmek istiyor diye dalga geçti. Bunu yıpratmak için ellerinden geleni yaptılar. Trump'ın bir daha seçilmesi mümkün olmayınca Judy Shelton da Fed'e giremedi. Peki Trump altın sistemine, altın yani sınırlı para sistemine geri dönmesini bugünkü büyük sermaye neden istemiyor? Çünkü bugünkü büyük sermayenin bu altın standardı yani sınırlı para ekonomisiyle ayakta durması mümkün değil. Eğer 2008 krizinde altın standardı olsaydı, yani Merkez Bankası kasasındaki altın kadar ancak para basabiliyor olsaydı, Amerika bu şekilde şu kırmızı çizgide gördüğünüz gibi para basıp bütün o bankaları, finans sistemini, sigorta şirketlerini kurtaramazdı. Kurtaramayınca da ne olurdu? Bugünkü büyük uluslararası servet sahibi olan aileleri kurtaramazdı. Bunların yanlış politikaları sonucu batmasını engelleyemezdi. Özellikle de finans oligarşisinin diyelim.
Şu anda dünyanın en zengini olan insanlar dünyanın en fakir insanları haline gelirlerdi. Bütün hanedanlıkları vesaire dağılırdı. O yüzden elbette sınırsız parayı savunuyorlar. Yani Amerika 200 yılda tarihinde 2008 krizine kadar 1 trilyon dolar basmış. Bunun ardından 2008'deki büyük çöküntüyü kurtarmak için 200 yılda ürettiğinin 7,5 katı, 8 katı para üretip bu büyük hanedanlıkları kurtarmış. Ve diğer merkez bankaları da aynı şekilde davranmış. Fakat Trump'ın dediği gibi sadece altın standardına dönmek de Amerika'yı kurtarır mıydı? Bunu Gerçek Ekonomi serimizin ikinci bölümünde 25 Ocak 2019'da yayınlamıştık bu bölümü. Detaylı bir şekilde dinleyebilirsiniz. Bakın neredeyse bir saatlik bir program bu. Burada anlatıyoruz. Eski sistem nedir? Yani para ve sanayi ekonomisi nedir? Yerine gelen bilgi ekonomisi nedir? Şimdi sizin altınızdaki sosyal sistem değişmiş. Sosyal sistem değiştiği için zaten Amerika'da sınırlı paradan sınırsız paraya geçmek zorunda kalmış. Sosyal sistem değişmiş derken nedir bu? İnsanların beklentileri çok fazla artmış. Artık siz Amerika'daki vatandaşı fabrikadaki basit işlere öyle bir ev bir arabayla bağlayamıyorsunuz ömrü boyunca. Çok daha fazla talepleri var. Amerika'da bir ailenin artık her bireyinin otomobil sahibi olması bile onları sosyal olarak, psikolojik olarak tatmin etmiyor. Farklı bir hayat anlayışı var. Aile yapısı değişime uğramış. Artık anne baba ve çocuklardan oluşmuyor. Tekil ebeveynlerden oluşan ağırlıkta bir aile yapısı var vesaire vesaire. Yani bu sosyolojik değişimi sadece parayı eskiye çevirerek değiştirmeniz ve Amerika'yı bu içine düştüğü durumdan çıkarmanız mümkün değil. Amerika'nın kaçınılmaz bir şekilde eskimesini, dünya liderliğinden düşmesini sadece parayı değiştirerek engellemek mümkün değil. Amerika'nın sorunlarını en azından hafifletmek, yani bence sosyolojik olarak zaten geri döndürmek mümkün değil. Yani Amerika bir şekilde dünya liderliğinden inecek. Her eski dünya liderinin oradan bir zaman gelip indiği gibi. Fakat durumu iyileştirebilmek için en azından şu yapılmalı. Sadece altın standardına dönüş değil, bunun yanına bilgi ekonomisinin unsurlarını mutlaka eklemek zorundasınız. Yani eski ekonomiye göre bir dizayn yapamazsınız. Bilgi ekonomisinin getirdiği en önemli yeniliklerden bir tanesi de blockchain teknolojisi ve onun üzerine kurulmuş olan bitcoin ve kripto varlıklar. Mesela Trump bunlara muhalifti. Yani şu anda Amerika'da iki büyük güç çekişiyor. Bir tanesi sınırsız paralarla ama yine eski ekonomik modelde devamı savunuyor. Ötekisi de Trump taraftarları. Onlar da geri dönelim altın standardına, sınırlı paraya ve yine eski ekonomiden, para ve sanayi ekonomisinden devam edelim diyorlar. Halbuki şu anda o kadar kuvvetli olmayan Amerika'da başka aktörler var. Onlar da diyorlar ki Blockchain teknolojisi, yapay zeka teknolojisi ve diğer teknolojiler, yenilenebilir enerji teknolojileri vesaire, bunların hepsini bir araya getirip yepyeni bir ekonomi kuralım. Tabii bu yeni ekonomide mutlaka para sisteminde kripto varlıklar da, Bitcoin ve benzeri varlıklar da olsun diyorlar. Bunların sesi şu anda o kadar gür değil. Bu iki büyük rakip arasında üçüncü bir yol olarak bunlar seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Yavaş yavaş bu üçüncü tarafta olanların seslerinin ağırlık kazandığını biz ilerleyen yıllarda göreceğiz arkadaşlar. Tabii ki Türkiye'de de bunu uygulamak gerekir. Öncelikle bu faiz, yüksek faiz mi uygulayalım, düşük faiz mi uygulayalım sarmalından çıkıp önce dünyanın sorunu olan rezerv para sorununa çözüm bulmak lazım. Bu da ne ile mümkün olur? Sınırlı paralarla, altın, gümüş ve kripto varlıklarla. Bu çağda sadece altın ve gümüşle biz bu operasyonu yaparız demek sizi yarı yolda bırakır. Çünkü bilgi ekonomisi gümbür gümbür geliyor. Bunun güçlerinden de faydalanmak zorundasınız arkadaşlar. Eğer bu virüs operasyonu Trump'ı engellemek için yapıldıysa, evet, Trump'ı adeta başarısız gösterip onunla beraber bütün bu altın standardı, sınırlı paraya dönelim görüşlerini de bir şekilde şimdilik çöpe atmış olabilir. Hatta Trump benzeri başka liderlerin de başına bela oldu bu salgın, farkındaysanız. Mesela Brezilya'da Bolsonaro vardı. O da salgın sırasında uyguladığı yanlış politikalarla sonuçta seçimleri kaybetti. Ve bu tarz küresel bir operasyonla sınırlı para savunucusu olan aktörler bir şekilde geri plana itildi. Fakat bu durmayacaktır arkadaşlar. Artarak ilerleyecektir. Ben 2013 yılında ilk defa kitabımı yazdığımda ve dünyada para sisteminde büyük sorun var ve buradan sınırlı paralara geçiş olacaktır deyip altın, gümüş ve bitcoin'den bahsettiğimde hiç kimse bu konulardan bahsetmiyordu. Bakın, Türkiye'de gümüşün bir yatırım aracı olarak adını anan kimse yoktu. Bitcoin hakkında zaten içinde bir bölüm olan muhtemelen ilk kitap benimkiydi. Yani daha sonra Bitcoin üzerine ayrı ayrı kitaplar yazıldı ama muhtemelen Türkiye'de çıkan kayıtlı, resmi, içinde bir Bitcoin bölümü olan ilk kitap benimkiydi. O kadar bu konular hiç gündemde değildi. Ama ne oldu bakın, yıllar geçtikçe bu konular kendini gündeme kendi kendine getirdi. Bitcoin'in herhangi bir pazarlama ekibi vesaire mi var? Hiç kimse yok ama çatır çatır Bitcoin yüz milyarlarca dolara, trilyonlarca dolara piyasa değerine çıktı. Altından, gümüşten her yerde bahsedilir oldu. Bu eğilim artarak devam edecek ve ben bu sınırlı varlıkları birbirinden ayırmıyorum. Mutlaka portföyümde altın, gümüş ve kripto varlıklar tutuyorum. Düşüş dönemlerinde az tutuyorum, yükseliş dönemlerinde sayılarını arttırıyorum. O şekilde yapıyorum. Ama bu olay kendini mutlaka Bu şekilde kabul ettirmeye, daha da fazla göstermeye devam edecek. Bugün eğer bu virüs kasten uluslararası sermaye tarafından dünyaya salındıysa ve Trump'ı engellemek için ve onunla birlikte bu sınırlı para görüşünü engellemek için yapıldıysa, evet bugün bir süreliğine Amerika'da bunu durdurmuş gibi görünebilir ama size garanti verebilirim ki bu operasyon da en sonunda boşa çıkacaktır. Ne yaparlarsa yapsınlar, dünyanın tarihsel ve sosyal bilimsel gelişimi sınırlı paraları dünyaya dayatacaktır. Çünkü tarih bu şekilde gelişmiş. Bakıyorsunuz tarihe, bir dönem sınırsız para zirveye çıkmış, daha sonra o ortadan kaldırılmış, sınırlı paraya dönülmüş, sonra tekrar sınırsız paraya geçilmiş. Biz şimdi sınırsız paranın en zirvesindeyiz. Dünya tarihinde hiçbir zaman görülmemiş bir şekilde bütün dünya sınırsız para uyguluyor şu anda. Ve mutlaka buradan bütün dünya sınırlı paralara, altın, gümüş, bitcoin ve benzerlerine geçecek arkadaşlar. Biraz da haftanın piyasa olaylarına bakalım. Önemli bir gelişme bu Brent petroldeki düşen eğilime, trend çizgisine daha önce dikkat çekmiştik ve petrol fiyatları bu trendi kırdı. Geçtiğimiz hafta 85-77 dolarlara kadar yükseldi. Şimdi de bu trendi tekrar geri geldi ve tekrar orayı test ediyor. Eğer trendin altına düşmezse, ki şu anda düşmedi, buradan trendten destek alıp yukarı doğru gitmesi beklenir. Ve bu da dünya için, dünya ekonomisi için ve piyasalar için hiç hayırlı olmaz. O yüzden burayı özellikle takip etmeye devam edeceğiz. Aynı şekilde dolar endeksi tam 200 günlük ortalamanın olduğu yerde günlerdir bakın bir yukarı çıkıyor bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Yani bunun altında mı kalacak, üstüne mi çıkacak henüz karar veremedi. Eğer üstüne çıkarsa 105.65 buraya ulaşırsa ve daha sonra da orayı da kırıp 107'lere doğru çıkarsa 107, 107.90, 107, 108 vesaire buralara doğru çıkarsa tabii ki piyasalar için son derece olumsuz olur. Eğer 200 günlük ortalamayı aşağı doğru kırdıktan sonra şuraya geldi, bu bir retestse buradan tekrar aşağı gidecekse o zaman da piyasalar için son derece olumlu olacaktır arkadaşlar. Öte yandan Amerikan borsasının 200 günlük ortalamasını kaybettikten sonra düşen trendi kaybetmediğini gördük. Son iki işlem gününde yükselişle kapandı S&P 500 ve tekrar 200 günlük ortalamanın üstüne çıktı. Bunu devam ettirebilirse işte ilk önce 4200 sonra da 4300'leri hedefleyebilir. Ama bu trendin altına giderse de o zaman da satışlar hızlanabilir arkadaşlar. Yani 3900'lerin kaybı halinde sıkıntı büyüyebilir. Altın tarafında olumlu bir görüntü bizi bekliyor. Tam 200 günlük ortalamadan gördüğünüz gibi Destek aldı ve buradan döndü. Ve bu hareket piyasalar için aslında olumlu. Çünkü uzun zamandır düşüyordu. Ve buradan destek alıp yukarı gidebilmesi hem altın için olumlu hem de piyasalar için olumlu. Bu hareket devam edebilirse 1890'lara kadar tırmanması beklenebilir. Aşağıya gelir de bu 200 günlük ortalama kırılırsa o zaman da hem altın için hem de piyasalar için çok ciddi negatif işaret olur arkadaşlar. Bizim borsamızda siyasi depremin ardından belirsizliğin artması borsa için olumsuz. Bitcoin'e baktığımızda ise 200 günlük ortalamanın kaybedilmediğini görüyoruz. 21.800'ün 22.300 test edildi. Buradan bir hafif tepki aldı. Eğer haftaya olumlu haberlerle yükseliş sürdürülebilirse önce 22.700'e kadar tırmanabilir. Oradan da 23.000'i deneyebilir ve 23.750-23.800'e kadar tırmanmaya çalışabilir. Ama 21.800'deki şu 200 günlük ortalama çok önemli. Burası kaybedilirse, 21.700-800 bandı kaybedilirse önce kendimizi 20.000'lerde, 20.500'lerde bulabiliriz bir anda ve orası da düşerse, yani o kalede düşerse bir anda kendimizi 18.000'lerde bulabiliriz. Eğer 25.200 bir kez daha denenip orası kırılabilirse o zaman Bitcoin çok daha yüksek seviyelere gidebilir arkadaşlar. Öte yandan önümüzdeki hafta son derece kritik verilerin açıklandığı bir hafta olacak. Özellikle de çarşamba günü. Salı günü saat 18'de Fed Başkanı Powell'ın bir konuşması olacak. Yeni enflasyon verileri açıklandıktan sonra bir yorum yaparsa, yani daha sıkı olacağız derse tabii o zaman olumsuz olur. Piyasaların lehine olacak şekilde yuvarlak konuşursa piyasalar bir süre daha yukarıda kalmayı başarabilir. Asıl kritik gün çarşamba günü. Bugün hem Powell'ın konuşması var, hem Amerika'da iş yeri açılışları var, hem de ADP'nin yayınladığı tarım dışı istihdam verileri var. Tarım dışı istihdam 16.15'te, diğerleri de 18'de gerçekleşiyor. Bugün çok kritik bir gün. Eğer yine Fed'in beklediğinin aksine istihdam verileri kuvvetli gelirse, yani Fed'in istediğinden daha fazla insan hala iş buluyorsa bu piyasalar için olumsuz olur. Ama tam tersine Fed'in istediği gibi işsizlik artmaya başlamışsa, daha az sayıda iş yeri açılmışsa, daha az sayıda insan iş bulmuşsa o zaman da enflasyon için mücadele için olumlu. Oradan piyasalar yukarı gidebilir. Perşembe günü büyüme verileri var ve yine işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Cuma günü ise yine bir tarım dışı istihdam verisi Saat 16.30'da ve işsizlik oranı verisi gelecek. Aynı şekilde işsizlik artıyorsa olumlu, artmıyorsa, düşüyorsa piyasalar için olumsuz olacaktır arkadaşlar. Cuma günü sabah saatlerinde Türkiye saatiyle 6 ve 8'de Japonya Merkez Bankası'ndan önemli açıklamalar yapılacak. Japonya Merkez Bankası'nın son dönemde yaptığı uygulamalar bütün dünya piyasalarını etkiliyor. O yüzden buradan çıkacak kararlar da piyasalar üzerinde etkili olacaktır arkadaşlar. Kanala hala abone olmadıysanız YouTube kanalımıza mutlaka abone olun ve şuradaki zil işaretinden bildirimleri açın. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız 2023 ve devamında sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin. Finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.